Hoş geldiniz. Bugün birlikte Grammy ödüllerindeki kıyafetleri yorumlayacağız. Yani bunları ben yorumlamayacağım da kim yorumlayacak? Benim gibi bir moda üstadı yok. O yüzden bugün böyle bir aktivite. Taylor Swift'le başlıyoruz. Nereden giyindiği hakkında en ufak bir fikrim bile olmamasına rağmen kırmızı gayet düzgün bir elbise giyinmiş. Çok düz bir kıyafet. Kaç takısı var, yüzük takmış. Böyle bir de bacağına, elbiseden böyle sarkan bacağına doğru bir şey var böyle. Zincir gibi bir şey var. Yani bilmiyorum, tamamen kırmızı. Halı da zaten kırmızı. Niye kırmızı giyersin ki? Halı zaten kırmızı. Neyse, ayakkabıları da kırmızı. Yani full kırmızı. Domates gibi gelmiş. Taylor'a çok bir yorum yapamayacağım ya. Dümdüz giyinmiş, kırmızıyı gelmiş işte. Çok da önemli değil galiba. Çok da önemsememiş. Hani yıllardır Grammy'ye gidiyor artık. Alışmış kadın, ne yapsın. Ben Taylor'a 10 üstünden 8-9 veriyorum. 9 iyidir. 9 iyi, güzel. Bir sonraki ünlümüz Charli XCX. Onu Brat albümüyle geçtiğimiz yaz çok damga vurduğunu falan söylemiştim. Konuşmuştuk bunları, biliyorsunuzdur. Charli XCX Jean Paul Gaultier giyinmiş. Güzel olmuş ama ayakkabısını ben hiç beğenmedim. Kıyafeti de güzel. Biraz şeye benziyor. 2020 galiba. 2020 Grammy olması lazım. Ariana Grande'nin böyle pofuduk bir elbisesi vardı ya, buraya fotoğrafını eklerim. Sanki onu böyle korse üstüne giymişler ve böyle sıkmışlar. Böyle elbise büzülmüş gibi duruyor. Saçı siyah, botu siyah, elbise de gri, böyle bir kombin hani. Ben buna 10 üstünden kaç vereyim? 7 vereyim. Çok beğenmedim. Kötü değil ama bilmiyorum. Bence bu kadın hep gözlük takmalı. Niye bilmiyorum ama ya böyle zaten konserlerde falan da hep gözlük takıyor. Siyah böyle full, buraya birkaç fotoğraf eklerim. Bence gözlük takmalı bu kadın. Ben bu kadını sokakta görsem tanımam, biliyor musunuz? Sabrina Carpenter'la devam ediyoruz. Güzel Cinderella gibi olmuş bence. Çok böyle modern zaman Cinderella gibi olmuş. Yani Cinderella modern zamanda o yaşamış olsaydı bence böyle olurdu. Ve ayakkabılarını göremiyoruz. Hangi markadan olduğunu da göremiyoruz. Ama yakışmış, 9 vereyim. Bir sonraki ünlümüz Billie Eilish. Prada giymiş. Ben beğendim ama ilk gördüğümde böyle hiç hiç beğenmemişim. Çok düz, erkek çocuğu gibi giymiş. Yani Flapjack var ya, Flapjack'e benziyor. Çok benziyor hatta. Zaten denizci, hani sailor, tam öyle giyinmiş. Yani şimdi Billie'de de suç bulmamak lazım. Billie böyle istedi. Tabii ki istemediği bir şey giyemez de yani. Tasarımcısı kimse o giydirmiş. Bence tasarımcısı kör. Yani 7 dalda aday olduğun bir gece hiçbirini kazanamadı ama olsun. <laughs> Sonuç olarak 7 dalda adaysın Grammy'ye. Adaylığın var yani. Bu adaylığın da artıyor. O da bir önemli ya sonuçta. İleride önemli olur yani. Ve giydiğin kıyafete bak, bu ne? 6 veriyorum. Bir sonraki ünlümüz Chappell Roan. Ben güzel beğendim bunu. Çok şey böyle sanki sanat tarihi dersine girmiş. Böyle hocası anlatmış da anlatmış ve sonra o da aklına gelen her şeyi birleştirmiş gibi böyle hani. Ben bu kıyafetini görmemiştim bu arada. Ödül almaya çıkarken onu da buraya koyarım. <laughs> Ödül almaya çıkarken kafasına böyle koni şeklinde bir Şapka takmıştı sadece, onu hatırlıyorum. Ve böyle o işte şapkam düştü falan demişti. 9.5'tan 10 veriyorum. Bir sonraki ünlümüz Lady Gaga. Ay, Lady Gaga geri dönüyor arkadaşlar. Çok çok şaşırtıcı değil mi? Yani Born This Way zamanındaki Lady Gaga bir nevi şu an geri dönüyor. Ve bence çok hoş bir şey yani. Uzun süredir Lady Gaga'dan beklenen bir şeydi bu çünkü. Bu benim en sevdiğim kıyafetlerden bir tanesi oldu. Üst hani deri böyle şövalye gibi duruyor yani. Saçı çok güzel olmuş. Ben şaşırdım. Bayıldım ya. 10-10 yani. Çok iyi kıyafet. Gracie Abrams. Gracie Abrams da Taylor Swift'in yolundan ilerleyen bir sanatçı. Başarısız diyemem. Başarılı ama ben çok sevmiyorum. Chanel giymiş. Bilmiyorum bu kızla Chanel ne alaka mesela? Biraz şey hani sanki nikahta terk edilmiş gelin gibi duruyor. Ela var ya doktorlardaki. Yani ne bileyim, yaşıtların başka şeyler giyiyor. Sen niye Chanel giyiyorsun yani? Hani böyle bir Chanel girl vardır, anladın mı? Bir Chanel'in çok spesifik, tipik bir şeyi vardır yani bir. Ama bu kız bence o Chanel'in şeyine hiç uymuyor. Ben öyle düşünüyorum. Buna ben 10 üstünden 4 veriyorum. Hiç beğenmedim. Evet, bir sonraki sanatçımız Wicked filmiyle son 2 senedir yani film çıkmadı, yani film çıkmadığı zaman da filmin o kadar çok tanıtımını yaptılar ki Ariana Grande ile Cynthia Erivo'nun Wicked filmi, daha doğrusu müzikal tarzı bir film olması lazım. Ben Cynthia Erivo'yu şeyden biliyorum. Bir tane filmin soundtrack albümünde şarkı yaptı bu kadın. Çok güzel bir şarkı. Hatta buraya ekleyeceğim şeyini, gidip bakarsınız. Orada gerçekten kadının sesinin çok güzel olduğunu fark ettim. Çok havalı bir kadın ve kombini çok güzel. Bayıldım. 10 veriyorum buna da. Bu da 10 hak ediyor bence. Cardi B. Cardi B yılın en iyi rap albümünü sundu. Sunuculardan biriydi orada. Şaşa desen var. Biraz saçı şeye benziyor. Raya diye bir sanatçı var ya. Onun gibi yapmış böyle sanki. Elbisenin bitiş kısmı olmamış bence. Böyle tüylü tüylü olmuş ama çok da beğenmedim o kısmı. Öyle yapmasaymış keşke ama yapacak bir şey yok, biliyor musun? Cardi B'ye de ben 6 vereyim ona da. Bir sonraki sanatçımız Miley Cyrus. Miley Cyrus'ı çok seviyorum. Ve Miley Cyrus o gece çok saçma sapan bir şey ya. Yani saçma sapan değil, komik olduğunu sandım muhtemelen. En iyi rap albümü mü? Evet galiba. En iyi rap albümü değil. Kendrick Lamar'a gitti ödül. Onu biliyorum. Onu sunmak için sahneye çıktı ve orada bunu giymemişti ama üstünde bu yoktu galiba. Başka bir şey vardı. Bu elbisesi Saint Laurent'tan, YSL'den bir elbise. Güzel, full deri ama böyle çok şey girmemiş. Ben elbisenin sadece şu bel detayını çok sevmedim. Yani orada bir ne var yani, güzel durmamış orası. Yani keşke daha böyle şey olsaymış. Daha efektif. Bence çok güzel görünüyor. Harika yani. Saçı falan da çok güzel. 10 veriyorum sana da. Hak ettin Bir sonraki sanatçımız Alicia Keys. O da Dolce Gabbana giymiş. Ben bunu ilk gördüğümde dedim ki tam yani bu kadın Grammy'ye gelmeseydi o gece ve bunu giyseydi bir Hint düğününe gidebilirdi bence. Tam Hint düğünü, tam onun dışında hiçbir alakası yok bence. 2 veriyorum. Sıradaki ünlümüz Trevor Noah. Kim olduğunu bilmiyorum diyeceğim. Oyuncu olması lazım. O gecenin sunucusu oydu galiba. Tam emin değilim ama sunucu olması lazım. Çok güzel bir kombin bence. Hani biraz değişik olmuş. Klasik dümdüz bir smoking de giyebilirdi ama değiştirmiş. Papyon takmış mesela. Papyon ben çok uzun süredir görmedim birinde papyon yani. Broşları var iki tane, diamond olduğuna eminim. Ceketi güzel, böyle dikey dikey işte desenleri var. Güzel, sıkıcı bir şey giymemiş yani. Uğraşmış diyebiliriz. 8 veriyorum buna da. Bir sonraki ünlümüz Troye Sivan. Troye Sivan Prada giymiş. Ben bunu halıda da gördüm ve o zamandan itibaren bunu Little Prince'e çok benzetiyorum. Tamamen Küçük Prens. Zaten yüzü de çok benziyor. Saçları aynısı. Küçük Prens Grammy'ye gitmiş olsaydı kesinlikle böyle giyinmiş olurdu. Ama ayakkabıların alaka seviyesini anlamadım. Ne alaka mesela? Hani ayakkabıları görmezsek güzel bir kombin ama ayakkabılar bence bozuyor. Çünkü full lila falan bir şey giyiyorsan pastel tonlarında giymişsin. Sadece böyle biraz pastel tonunu aşan bir fular var boynunda. Broş da var orada. 7 veriyorum sana. Evet, şimdi geldik en popüler olan isimlerden bir tanesine geldik sırada. Doechii. Kurban olsunlar sana. Alligator neydi ya? Alligator Bites Never Heal. Oydu galiba albüm. Hatırlamıyorum. Çok iyi bir albüm. Çok başarılı bir albüm. Ben Doechii'yi böyle tüm yıl boyunca çok nadir dinledim. Ama onun dışında What's Up Doechii miydi? Öyle bir şarkısı var ya, böyle klipli bir şarkısı, klibi var. Klipli bir klip, evet. Çok güzel anlattım. Harika Türkçe. Doechii en iyi rap albümü ödülü Grammy'sini aldı. Ve çıkınca orada çok güzel bir konuşma yaptı ve müthişti ve Doechii'nin o gece performansı vardı ve performansı o kadar iyiydi ki, bak o kadar iyiydi ki yani anlatamam. Açın izleyin. Elbisene yorum yapmayacağım. Çünkü bir sürü kıyafet değiştirdi orada. Ama buna yani yorum yapmayacağım. 10. 10 ya. Baştan aşağı kadın 10 zaten. Bir sonraki ünlümüz Shaboozey. One pour me up and double shot of whiskey. <laughs> Shaboozey'nin ödül almasını insan bekliyor yani. Çünkü kaç hafta? 30 hafta mı? Belki daha fazla. Billboard'da zirvedeydi ama hiçbir Grammy almadı. Adaylık aldı en azından. O da bir şeydir bence. Çok güzel bir şarkıydı. Çok başarılı da bir şarkıydı bence. Böyleydi. Shaboozey de ha ne giymiş? Evet, onu yorumlamayı unuttum.
Shaboozey ödül almayınca ben kıyafetini yorumlamayı unuttum, pardon. Zaten hani erkeklerin çoğu smoking giyiyor. Yani farklı renklerde giyenler hani biraz daha ona farklılık katmış oluyorlar. Ya da hani normal renkler, ne bileyim işte beyaz giyen full beyaz giyiyor. Ya da ne bileyim siyah zaten çok klasik. Ya da lacivert giyildiği oluyor ama bu tür hani biraz daha gri falan bu tür renkler bence güzel olmuş. Mesela saatiyle, yüzüğüyle hani diamond olduğu o şeyden belli. Bir de broş gibi bir şey var burada. Onu da ben çok beğendim. Üstüne de böyle şal atmış. Ne oluyor bu ünlülere? Biri üstüne yorgan atar, biri üstüne şal atar. Yeni moda mı bu? Shaboozey, seni seviyorum. Umarım Grammy kazanacak bir performans, yeni bir şarkı, A Bar Song kadar güçlü bir şarkı üretirsin. Güveniyoruz sana. Sana da ben 9 veriyorum. Jaden Smith. Bu ne ya? Ne bu şimdi? Ayakkabıları normal. İşte pantolon, smoking giyinmiş ama şu kafasına taktığı şey. Ne bu? Ne bu yani? Ben anlam veremiyorum. Gerçekten gördüğüm andan itibaren bakıyorum. Ama ne olduğunu anlamıyorum. Kafayı yemiş bu. Vallahi kafayı yemişler yani. Bir şey demiyorum artık yani. Sadece bana Wednesday Addams'ı hatırlatıyor. Bir veriyorum buna da. J Balvin'le devam ediyoruz. Bu da Dior giymiş. Üstündeki şeyin kumaşına bayıldım. Ben beğendim bu kombini. 10 veriyorum buna da. Ve son ünlümüz Kendrick Lamar. Kendrick Lamar nereden giyindiğini bilmiyorum ama double denim giyinmiş. Yani şapkası, denim ceket, denim, işte jean, coat giymiş. Burada da gördüğünüz gibi 4 tane Grammy'si var. Ben beklemiyordum açıkçası. Çünkü Kendrick Lamar'ın Luther albümü mü şarkısı mı? O şarkının olduğu albüm ya da o albüm çok böyle 2024'ün sonlarına doğru geldi. Bilmiyorum, ben çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası bunu. Kostüm yani bir şey giyinmemiş ki, normal giyinmiş evde. İşte jean giymiş, üstüne de hadi bu da bununla uyumlu olur diye şey takmış. Aa işte bakmış şu şey de var. Coat, denim şapkası da var. Hadi dedim şunu da geçireyim falan, öyle gelmiş dümdüz yani. 2 veriyorum sana. Bu kadardı bir yorum session'da ama. Umarım keyifli geçmiştir. Sizin de yorumlarınızı, Grammy hakkındaki kıyafet yorumlarınızı yorumlara bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.